Evet, yeni bir videoda size karşınızdayım. Bugün Floor 2 oynuyoruz. Yani Doors'un Floor 2'sine bir göz atacağım. <clears throat> Göz atıp çıkacağım diyeyim ya da göz atacağım ya da abi bir oynamaya çalışacağım. Tek başıma oynayacağım. Başkasını çağır, arkadaşlarla oynamayı düşünüyordum da dedim yok. Hem bir şeyler denerim burada. Ama yine de bir tane kendimiz göz atalım bakalım. Bakalım bakalım, ben fazlasıyla spoiler yedim zaten, oynayamayacağım için videolarını falan izledim de biraz da kendimiz oynayalım bakalım. Ama bir saate falan yüklenecek bu oyun çünkü biliyorsunuz sebebini zaten. Eğer siz de kullanıyorsanız zaten derdimi çok güzel anlarsınız siz. Sesi falan çok açmadım ya. Burada ne alalım? Bandaj paketi. Şu yeni feneri hiç almadım ben bu arada. Bakalım. The Mines. Madenler. Evet, bayağı güçlü bir fener. Burada şey lazımdı, aynen şalter lazımdı. Ben bu listeye çok sevgilerimi iletiyorum. Birincisi bu taşlara basarken niye halı sesi geliyor? Ben onu anlamış değilim. Kendimi gram madende hissetmiyorum ben böyle mesela. Fener de bayağı güçlü bir fenermiş. Batarya bayağı uzun dayanıyor. Bandaj niye çıktı oğlum? Bayağı şey yani sakat bir oyun. Açıkçası ne yalan söyleyeyim, Floor 2 ben pek sevemedim videolarda izlerken. Ben de o yüzden dedim ki oynayayım. Belki böyle severim. Ha, ikisini de buldum. Niye iki tane buluyorsak anasını? Bir tane bulup geç ya. Anahtar gibi aynı. Hadi bakalım, let's go. Bu video bir tık uzun olacak. Zaten Floor 2 her videolarda izliyorum. En az yarım saat, bir saat, 1,5 saat. Abi <laughs> izleme isteği kaçıyor insanın var ya o saatleri gördükçe. Ben hep ilerleti ilerleti izliyorum. Abi bak, her odada Screech geliyor ya bir de. O çok kötü bir şey. Bir de şu şey mi varmış? Ne? Tavanda çıkıyordu o yaratık. Neydi lan adı? Giggles, Giggles, Giggles miydi? Ha? Öyle bir şeydi. Tavanda çıkıyor. O çok uyuz bir yaratık. Ondan kurtulmak için arkadaş gerekiyormuş. Oha, 3 tane bulmamızı istiyor. Ben burada hemen bulup geliyorum.
Makas ne iş la? İki tanesini buldum, makas şey yaptı. Şurada bir yer vardı sanırsam. Dur bakayım. Ha, bunlarla bunu açıyordum sanırsam. Aa, bunlar böyle mi açılıyor mu? Adamlar genellikle bunun gizli bir yer vardı lan. Onu açıyordu millet. Bu ne lan? Aa. Oha, lazere bak la. Çok iyi. <laughs> Bununla şey yapıyorlardı sanırsam. Şu yaratığı mı ne avlamaya çalışıyorlardı anasını da. Abi üçüncü şalter nerede? Ben onu bulamadım. Onu geç de. Güç, ana buradaymış ya oğlum ya. Allah'ım yarabbim, salağım ben. Yorumlarda salak, salak yazana kalp atıyorum. <laughs> Aa, mouse'un şeyi tekerleği de değişebiliyoruz artık. Let's Splash Minecraft oynamış en son. Bunu niye takmadan gidiyorsam ki ben. Minecraft özentisi anasını. Baba. Aa, duydum sesini. Nerede o? Nerede görmedim ama sesi geldi. Bana ver abi bunu. Aa, sesi çok kötü ya. Aa. Ve bunun o, şu büyük hali, göz var bir yerde. Şunun büyük hali var. Onun niyeyse onda niyeyse şey var ya. Raa diye gülüyor. Çok iğrenç. Etraf. Rush geliyor. Rush geliyor. Dolap, dolap, dolap. Tamam. Rush tersten geliyor bu arada. Ben şuradan çalacağı kadar çalmış Splash zaten. Bunlar tavanda çıkıyordu bu yavşaklar değil mi? Dur düşmeyeyim şuradan şimdi. Tavana bakacağım diye düşeceğim. Rezil rüsva olacağım. Eğer çok zorlanırsam arkadaşları çağıracağım zaten, artık yapacak bir şey yok. Ama ben anlamadım niye her yerden sıkı çıkıyor. O ne lan? Ha, figür var burada. Ya, çok gereksiz. Çekil lan çekil. Ha. Ha. Aşağıda zaten figür. 7. Bas abi buna bas. Figür niye aşağıda kadar beni korkutacak aklı sıra oyun bu bir de. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bu ne? Bir şey geliyor. Bir şey geliyor. Bu ne abi? Sinek vızıldıyor. Bu ses ne?
Ananı bir dakika lan. Bu o da şey diye ya, hatırladım. Ulan bir tane izlediğim adam burada çok komik ölmüştü var ya. <laughs> Whoever see it. Swear kim kokladı? Smell it. Neden? Benim İngilizcem bozuldu şu anda oyuna odaklandım diye. Ananı avradını senin. Allah'ım yarabbim çıldırdım ya. Şunu. Ne oluyor lan? Ambush geliyor. Abi şu oyuna yeni yaratık içine eklememiş adam ya. Resmen vallahi yeni yaratık eklememiş. Dolap sahte oldu. Ve şimdi bir şey diyeceğim, benim girdiğim dolaplar sahte oluyor. Ben nasıl şey olacak? Her zaman her zamanda gidiyormuş, tamam. Ne kadar sürüyor diyecektim. Ben şunu anlamadım. Ben bunu niye yere atıyorum? Ben direkt kullanmak istiyorum bunu. Yere atıp kullanmak istemiyorum. Yere attıktan sonra çalarsa bunun sorumlusu kim? Annen. I don't believe my eyes. Gözlerime inanamıyorum. Ya Screech. Baba baba. Ne oluyor lan? Işığım niye gidiyor? Ay ananı bacını. Burası zaten bir... <laughs> Sahte kapılarına öleceğim ben oğlum, bu ne? Aa burada şeyler var, bakayım dur bakalım. Bu poh varmış burada. Aa makas kırılıyormuş lan. Makasın kullanım süresi kısaymış. Bunlar girilebilir dolaplar. Ya abi başlatma çarkını, aç şu kapıyı. Vay. Tek yemelik canım var şu an. Bana lan figür T-pose'lu orada. Ben şöyle geçeyim abi. Ya Screech. Işık var geliyor ya manyak. Abi sahte kapı değildir umarım, tamam değilmiş. Bu ne? Bu ne, suyun içine girdim. Oksijen. Oksijen. Çıkmaz sokak. Oy. Tamam. Bu ne abi, suyun içinde böyle. Burayı ilk defa görüyorum bu arada ben.
Umarım doğru kapıdır. Tamam, doğruymuş. <laughs> Sahtesi yok. Şuraya bir batarya atsana ya. Bunu da at. Tak tak. Baba ses, sahte kapıların sesi geliyormuş. Tamam, ben salağım. Baba Pro buldu ve geliyor. Kim geliyor? Rush geliyor. Nereden? Bir yerden Timothy çıktı, görmedim. Bu arada çok lag var ya. Figürün hala sesi geliyor bu arada anlamsızca. Neden geliyor anlamadım. Geç bir defol git. Batarya mı? He yok, lipstickmiş. Lipstick ne ya? Şu iğrenç saçma salak bir fener. Hayır sakın. Hissettim bak. Aa. Hissettim bak he. Bir dakika, o niye üstüme atlamadı benim? O benim üstüme atlamadı. Tam altından geçtim bir de. Şansa gel anasını. Vallahi çok şanslıyım ben. Ama hiç yeni yaratık yok oyunda. Hep aynı yaratıklar var. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Sinekler bana mı saldırıyor sinekler? Şunu at abi. Işığımı söndürdüler. Umarım tek atmıyorlardır. Bu arada yanıcı orası. Korktum. <laughs> Abi dur, patlamasın bak oraya girdiğimde ışık bak lütfen. Tamam, Screech. Halt gelmesin bak. Halt'a millet çok zor diyor. Olmaz. Hayır. Çakmak istemiyorum. <laughs> Çakmak istemiyorum. Dur, minecart lazım buraya. Hızlandır abi, hızlandır. Abi bu oda çok korkunç bu arada. Devam ediyor hala bu arada. Sahte kapı sesi yok. Tamam, burası. Titreyince odalar rush geliyor ve ışık varsa ışık da yanıp sönüyor. Bir yerde o yine yavşaktan var ama nerede? Burası açılıyor mu? Aa, bandaj çıktı. Ne oluyor abi? Kim bağırıyor? Sinekler oradan buraya mı geliyor bana? Burada ses duymadım. Evet, doğruyum. Muş! Bir at abi. Göz. Nerede abi bu? Duvar arkası işliyor vallahi. Baksana lag girdi şu an hayvan gibi.
Ses buradan geliyor. Burası doğru sanırsam, aynen. He abi. Tamam, 140'a kadar gel. Bir dakika, 140 mı? Eyvah! <laughs> Oğlum. Eyvah! Lan burası çok kötü. Dur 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 dur. Olmaz bu sefer. Olmaz bu sefer. Olmaz olmaz olmaz. Az daha bir santim geriye gitsem arkaya düşüyordum. Ya Efe. Ananı. Oğlum Seek çok yakınımda. Çekil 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 çekil. Tamam. Oğlum çok dibimde, çok dibimde. Işığı dibimde, ışığı dibimde. Niye arkamı döndüm ben? Oh. Seek nasıl zıplıyor acaba? Oğlum geliyor. Tamam. Burada şey olacak. Evet, burada şey oldu. Tam arkamda şu an aslında benim ama. Hop oldu. Sağ. Sol. Boş lan. Vallahi geliyor arkamdan ha. Sağdan gitti. Arkamdan geliyor mu? Bak. Önümü görmüyorum. Yapma yapma yapma, sakın yapma yapma. Yapma. Sağ. Sol. Sağ ne ya, sol. Vallahi gitti. Işınlan lan kapıya. Running track. Koşu becerisi mi? Ne demekti lan running track? Bir dakika, burada o yaratık geliyor değil mi ya? Abi bu yaratık çok komik ya. <laughs> Hiç ciddi değil. Bir yaratığa bak ya. Ve burada aşağı düşüyoruz sanırsam. Hoppa olduk. Ben çok ileri gittim yalnız. Geliyor geliyor.
Bas hemen, tamam. Kapı dibine gitsem beni öldürmedi. Öldürse çok kötü olurdu bu arada. 906. Buna sanırsam şey yok değil mi? 906 diye buraya tıklıyorduk aynen. Burası bir de şeymiş oğlum. Pressure'daki gibi kaç kişi olursak artıyor. 278. Ha, merdivene de çıkabiliyorduk değil mi lan? İnşa ne yapayım? Aklımda tutmama gerek yokmuş. Zaten söylüyormuş sol altta 278 diye. Her şeyimin bataryası bitti oğlum, bu ne? Daha bir tane bile bulamadım şu an. Dibimden geliyor bunun sesi, niye? <laughs> Abi hayır, buradan gelim deme bana sakın bak. Oy var ya, son anda ölüyordum var ya. Tamam buldum buldum tamam. Ama bana buradan geliyorum deme. Bir dakika. Bu ne lan? 2'ye basıyorum, niye 4 çıkıyor? 4'e bassam 278 tamam. 2. Oh shit. Ya ebenin şeyi sen de. Al. Abi B'nin B markasıymış ya. B'de harfi mi bulacağım ben bir de? Aferin anasını. VPN'in süresi bitti. 150 de attı beni. Gel de kudurma şimdi.